Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne mi yapacağız? Ee, bir önceki videomda konuştuğum gibi bugün saçlarımı boyayacağız. İzlemediyseniz aşağıya bırakıyorum, izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi saçlarımın rengi böyle sarıya yakın. Tabii şu anda hava biraz, yani ışık biraz az olduğu için kahverengi gibi. Ee, ışık olduğunda turuncu oluyor, sarı oluyor. Fotoğraflarda hep farklı. Saç rengim doğal. Ee, bildiğiniz gibi kuaförler şu anda kapalı ve ben de dayanamayacağım artık. Hani videolar izliyorum, insanlar saçlarını kesiyor. Yani şu şekilde toplayıp kesiyorlar falan. Ya dedim keseceğim ya boyayacağım. Ben de boyamaya karar <laughs> verdim. Platin istiyordum ama platini evde zaten yapamam. Yaparsam saçımı mahvederim, ona eminim. O yüzden bakır yapacağım saçımı. Bakalım ne olacak. Kullanım kılavuzunu açacağım. Daha önce hiç saç boyamadım. Yani saçımı da boyamadım, başkasının saçını da boyamadım. Gerçekten ilk defa yapacağım. Bilen biri olarak ablamdan fikir aldım. Saç diplerim daha koyu olduğu için diplerden başlamamı söyledi. Bunlar eldivenlerim. Tüm boyayı şişenin içine uygulayacakmışım. Sizce nasıl bir sonuç verecek? Boya alırken de bir sürü ton bakır var. O yüzden çok zor aldım. Aa, aa, işte bunu yapacağımı biliyordum. Karışım homojen haline gelinceye kadar çalkalayın. Evet, başlıyorum. İlk yaptığımla başlayacağım. Bir daha karıştırayım. Aa, eldivenlerimi takmadan nereye başlıyorum? Ay, çok panik yaptım ben. Aa! Evet, mahvolmuş durumdayım şu anda. Yarım saat bekliyoruz. Ben geldim. Bence güzel oldu ya. Ben beğendim. Aa, çok farklı. <laughs> Eğer saçlarımı beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.
İlk denemeye göre bence gayet başarılı oldu. Son halim bu.